Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Sıla Türkoğlu'ndan bugün biraz geçmişe dalıp gittim. Pandora sayesinde annemle olan anılarımı, çocukluğumu kaybetmek istemediğim tüm hisleri yanımda taşıyabiliyorum. İçimizdeki sevginin kaynağı olan tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Benim Anneler Günü hediyem hazır. Teşekkürler Pandora. Biliyorsunuz işbirliği için muhteşem reklam çekimleri de var Pandora ile ilgili ve Sıla Türkoğlu teşekkürünü Pandora'ya böyle bildirdi. Evet arkadaşlar, ardından size muhteşem Sıla Türkoğlu paylaşımları var. İzlemeyi, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.